Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ali Osman. Bugün sizlerle P U B G Mobile Lite yeni bir videoda karşınızdayım. Yine iki hafta aradan sonra yeni bir video çekeceğiz. Yine gecikmeli gecikmeli videolar çekiyorum, o yüzden kusura bakmayın. Yine kayıt problemleri falan filan, yine klasik ben yani. Bugün hepinizin de bildiği gibi Göçebe M dört geldi, onu sizlerle açacağım. Ee, şimdilik dört yüz yirmi B C'm var. İleride çıkmazsa daha çok ekleyebilirim. Hatta şöyle bir gidip bir atölyeye bakalım. Hatta şimdi niye böyle çekiyorsun diye sorarsanız videoda cızırtı olmuş, sonradan ses ekliyorum videoya. Şöyle atölyeye girelim. Şimdi böyle gördüğünüz gibi temel görünüm şey olur ya, böyle zombi filmlerinde zombilere karşı savaşan insanlar olur. Onlara benzetmişler bence. Yani böyle gördüğünüz gibi öldürme efekti var, böyle kahverengimsi dumanlar atıyor. Gelişmiş surette ise silahın altına artık buna bıçak mı denir ne denir tam bilmiyorum ama öyle bir şey eklenmiş. Bir de biraz daha detaylandırılmış silah. Şöyle öldürme mesajına da bakalım. Öldürme mesajını ben çok beğendim. Güzel olmuş bence yani. Ben bunu kullanırım. Ama yani yükseltmek nasip olursa daha doğrusu. <laughs> O kadar şey yok bizde. Şöyle nasıl denir sonuç emojisi var gördüğünüz gibi. Böyle karakterimiz silah tutup aşağı doğru duruyor. Şöyle de nihai suretimiz var. Böyle silah detaylandırılmış dipçik bölgesi. Öndeki bıçaklar detaylandırılmış. Güzel olmuş bence. Ben beğendim açıkçası. Tabii bize yükseltmek nasip olmaz ama temel görünümle yani bakarsanız arasında çok büyük farklar var detaylar açısından veya güzellik açısından. Şöyle de bir sandığı var. Şöyle geçelim artık sandığımıza doğru. Bu arada kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi de unutmayın. Bu tarz videoları, kutu açılımları istiyorsanız elimden geldikçe yükseltilebilir silah gelince yapacağım. Bir de geçmeden önce şunları söyleyeyim. Yine böyle popülerlik atan arkadaşların isimlerini söyleyeceğim. Bir de şunu fark ettim. Video atmadan atmadığım zamanlar popülerlikleri sayılarımız azalıyor. Yani popülerlik atan arkadaşlar atmıyorlar artık. Yani atmanızı rica ediyorum lütfen. Yani ben de mutlu oluyorum. Sizin de hem videoda isimleriniz söyleniyor. Zaten klasik ilk iki arkadaş, ilk iki kişi benim arkadaşlarım. Üçüncü Army Solo, A V G Dolerin falan filan var. Böyle gördüğünüz gibi. Şöyle sayalım. Army Solo, A V G Dolarin, Eren Kurkçu, onun dışında T C Ajan, A Z İmam, Talha Yasir, D G M Muhammed, Zafer Serhat, Lea Ahme, Kaos Mezarcı, Kronos yeni ekip arkadaşımız bu arada, haberiniz olsun. Onunla ileride videolar çekeceğiz yeni sezondan itibaren. Buradan bildirisini vereyim. K D R Yusuf, M R Alfa, M Z Mehmet, yirmi bir Kadir, A V G Sirius, M dört on altı G Muhammed, T Z Yiğit gibi arkadaşlar bana popülerliklerini göndermiş. Siz de bu arkadaşların arasına girmek istiyorsanız bana şu an ekranda çıkmış olan I D'den popülerliklerinizi göndere-, gönderebilirsiniz ki videonun başında sizin de isimlerinizi söyleyeyim.
Buradan devam edelim. Şöyle sandığımıza doğru gelelim. Şurada hemen arkadaşlar şöyle bas bırak bas bırak yapalım. Totem olsun. Yani M dört dışında böyle üç malzeme, iki malzeme veya tek malzeme gelirse de yine yani diğer silahları yükseltmek için de işime yarar. Yani ama M dörtte gelsin yani. Şöyle şimdilik dört yüz yirmi B C'miz var. Eğer çıkmasa daha da yükleme yaparım. Bir iki onluk daha falan. Yani daha belli değil. Hesapta belirli miktar bakiye var. Onun üstüne ekleme yaparım. Şöyle bas bırak bas bırak bas bırak yapalım ki totem olsun. Herkes yapar ya böyle şey çıkması için. Yani fazla B C yoktur veya fazla hesapta şey yoktur. Hemen çıksın diye yaparlar ya böyle bas bırak bas bırak bas bırak totem. Şöyle hatta şundan açalım. Fakir totemini yapalım. <laughs> Desin ki oyun bu adam bu adam fazla para yatırmıyor. Böyle dandik şeyler açıyor. Biz de ona güzel bir şey verelim desin oyun. Şöyle bas bırak bas bırak bas bırak bas bırak. Hemen açıyorum şöyle. Yine de buna da bas bırak bas bırak yapıyorum. Güzel bir şey çıkar umarım. Açtık. Bir sandık. Boya. Bir sandık. Bir boya daha. Yani idare eder diyeceğim de yani pek de güzel olmamış o kadar. <laughs> Devam edelim. Şimdi bir miktar daha yükleme yapıp geliyorum. Arkadaşlar yüklemeyi yaptım. Geldim. Şu an üç yüz seksen B C'm var. Üstüne bir de biraz daha şey kaldı. Üstüne bir de bir onluk veya bir on on sekiz tane daha sandık açabiliriz. Bunun üstüne çıkmazsa eğer. Şuradan bir tane günün ilkini açayım. Burada yanlış söylediğim için çok bekledim. Günün ilkini açabiliriz belki buna. Yani daha sonradan U C'mizi harcadıktan sonra B C'mizi. Yine böyle askeri sandık taktiğimizi yapalım. Çıkmadı bir şey. Tamam. Göçebeye geçelim. Hadi bas bırak bas bırak bas bırak bas bırak yapalım. Hemen silahı da bas bırak bas bırak yapalım. Bir vuralım onluğumuzu hadi. Vurduk. Bir tane premium. Bir tane daha sandık. Materyal güzel. Bir sandık. Üç materyal daha. Çok güzel. Çok güzel bu açılım ama maalesef yine bu <laughs> silah çıkmadı. Göçebe çıkmadı. Göçebe M dört. Biraz daha yükleme yapıp gelelim. Arkadaşlar yüklememizi yaptım. Geldim. Şöyle üç yüz yetmiş B C'miz var. Şimdi bir onu daha açabilmek için şimdi bunları tekli tekli açacağım. Ondan sonra bir onlu için daha yatırıp bir onlu daha açacağım. Bunu tekli tekli açıyorum ki hem lucky yükselsin hem de bir onlu daha gelsin diye. Şöyle devam edelim. Teker teker vurmaya başlayalım. Bir tane vurduk. Ne çıktı? Gümüş parçacık. Bir tane daha boya güzel. Bir tane daha vuralım. Ne çıktı? Gümüş parçacık. Bir tane daha. Yine gümüş parçacık.
Bir tane daha vurduk. Yine gümüş parçacık. Güzel bir şey ver artık. <laughs> Zahmet olacak. Bir tane daha gümüş parçacık. Artık güzel bir şey verir misin oyun? üç tane de boya verdi. Şimdi bir tane daha vuracağız. Ondan sonra bir B C yüklemesi yapıp daha geleceğim. Yine bundan da gümüş parçacık çıktı. Ben bir yükleme yapıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yüklememizi yaptım geldim. Yaklaşık bir iki üç saatimi aldı. Çünkü sebebini bilmediğim şekilde bugün Midas Bey biraz övdük herhalde, nazar değdi. <laughs> Siteye girdim, yüklüyorum anasını satayım. Yani yükleme tuşuna basıyorum. Ödeme başarısız, ödeme başarısız deyip deyip durdu. Biraz bekleyeyim dedim. Aradan üç saat geçti. üç saatin ardından sonunda yüklemeye başarabildim. Şuradan yine klasik askeri sandığımızdan vuralım diyeceğim de vazgeçtim. Şöyle Lucky Spin'den günün tek günün ilkini vuralım. Burada bayağı bir yanlış söylüyorum bunu. Şöyle bir vuralım, bas bırak bas bırak vurduk. Bakalım ne çıktı. Hadi. Ah be. Ya ulan kaka şöyle. <laughs> Hiçbir şey çıkmadı be. Lan çok güzel döndü ha. Bir çıksaydı ne güzel olurdu. Şöyle bir göstereyim hatta. Gördüğünüz gibi buradan kırmızı kıyafet çıkacaktı. Süresiz. Süreli olan yukarıda, süresiz olanı çıkacaktı. Nasıl satayım? Tam ona geldi. Oyunun klasik şeyi. Tam ona geldi. Hızlandı, diğerinde durdu. Sandığımıza geçelim tekrar. Bu sefer çıksın artık yani yüzde elli iki olmuş. Şöyle askeri sandığımızı vuralım. İnternet hattı bir giriş yapalım tekrardan. Arkadaşlar düzeldi. Geldik tekrardan. İnternet hattı zaten videoda da gördünüz. Ee, videoda cızırtı olmasaydı daha güzel olacaktı da arkadaşlar, kusura bakmayın. Bu videonun da gitmesini istemiyorum yani, o kadar emek verdik. Yani o kadar maliyet oldu ona. <laughs> İlk defa bu kadar maliyet yaptığım bir video bu. Yani inşallah şimdi güzel bir şey çıkar. Zaten şansım yüzde elli iki olmuş şansımız. Daha da çıkmazsa üzülürüm yani açıkçası. Şöyle burada hatta aa bu sandıkta üç tane beleşimiz varmış, açalım. Yine bir şey çıkmadı. Süreli. Bir tane daha süreli. Ya süresiz çıksa yani ölecekler acaba herhalde. Yani burada da şey yapıyorum, böyle tıklıyorum, yetersiz B C diyor. Hani oyun desin bu fakir, artık buna verelim. Bunun maddi durumu yok desin oyun. Tıklıyorum yetersiz B C, tıklıyorum yetersiz B C, tıklıyorum yetersiz B C. Genellikle bu taktik işe yarıyor. Ben hep aynısını yapıyorum. Şöyle bas bırak bas bırak bas bırak. Sonra bunu da vurdum. Çıktı herhalde. Evet, göçebe M dördümüz geldi arkadaşlar. Hayırlı olsun. Çıkardık be hadi. <laughs> Güzel oldu açıkçası. Ben elimden geldikçe artık yeni gelen silahları çıkarmaya çalışıyorum. Eskiden çok güzelleri geldi ama maalesef o zamanlar oyunda olmadığım için çıkartamadım. Şunları da toplayalım. Bunları da topladık.
Eh be, birden daha açamadım. Bir tekli bile açamıyordum daha. Yani bir tekli daha açamadım. Şöyle elimize alalım silahımızı. Öh be, şunun güzelliğine bak. Bukta kaldı lan. Güzel. He tamam. <laughs> Şimdi güzel. Şimdi şu materyallere bir bakalım. Şöyle A K'miz de var. Hangisini yükseltsek diye merak ediyorum. Şimdi göçebeye mi bassak? O dört tane materyali yoksa A K'ye mi bassak diye düşünüyorum. Yani bence göçebeye basmak daha mantıklı. Zaten büyük ihtimalle A K'ye yetmeyecek. Bakalım şöyle. Göçebe M dördü yükseltebiliyoruz. Öldürme efektini alabiliyoruz. Ama daha başka hiçbir şey yapamıyoruz. <laughs> Yani ama buz diyarını yükseltmek isterdim de işte olmuyor. Bir materyal daha eksik. O yüzden göçebe M dördün öldürme mesajını alacağım. Daha güzel olur bence diğerine, diğerine nazaran. Şöyle bir bakalım. Biraz kasıyor. Söylediğim gibi. Geliştirildi. Arkadaşlar M dördümüzü çıkardık. İkinci seviye yaptık. Bunun gibi daha çok yükseltebilir silahla ilgili videolar bekliyorsanız, yani yeni yenisi gelince yine bu tarz videolar çekmeye çalışacağım. Neyse arkadaşlar, fazla uzatmanın anlamı yok. Siz buraya kadar izleyip videoyu beğendiyseniz benim için amenna. Sizlere hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın kanka.